Ve sonrasında da Sayın İmamoğlu sadece İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak e, seçimi kazanmadı. Aynı zamanda adeta Türkiye'nin geleceğine dair de umut veren bir isim olarak benimsendi. Sadece İstanbullular değil, tüm Türkiye tarafından. Ve Türkiye'nin e, kalbinin attığı her probleme aslında kafa yoran ve İstanbul'un geleceği için var gücüyle çalışan bir isim Sayın İmamoğlu. Ama bir o kadar da her attığı adımın önüne taş koyuluyor ki bunları konuşacağız. Yine de o ne olursa olsun kararlı bir şekilde hiç geri adım atmadan, hatta akla ziyan bir ölçüde sabırlı bir şekilde yoluna devam ediyor. E, dolayısıyla biz hem sabrını konuşacağız, hem bu gayretini konuşacağız, hem İstanbul'u hem Türkiye sevdasını konuşacağız Sayın İmamoğlu'yla. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Aslında bir giriş kadar sürecin bir tarifi, özeti gibi oldu. İyi akşamlar diliyorum. İzleyicilere de hayırlı Ramazanlar diliyorum sizin vasıtanızla.
Çok teşekkürler efendim. Şimdi en çok merak edilen soruyla başlamak istiyorum müsaadenizle. Girişte de biraz belirtmeye çalıştım. Onca saldırıya, tehdide, aleni ölüm tehditlerine, hakarete, hedef gösterilmeye, hatta neredeyse yaptığınız her icraatla, attığınız her adımla ilgili engelleme gayretlerine rağmen siz nasıl oluyor da her zaman şimdi karşımızda olduğu gibi sakin, gülümseyen, sabırlı, kendinden emin bir davranış sergileyebiliyorsunuz? Siz bir sabır taşı mısınız efendim?